Adınız, soyadınız?
Zarife Toprak.
Sizin adınız, soyadınız?
Savaş Göçer.
Evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Bir kez daha tanıklar ve misafirler huzurunda soruyorum. Hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Zarife Toprak'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Zarife Toprak, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Savaş Göçer'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Yapamam. Nasıl yaparım? Öyle çok seviyorum ki seni. Aşkım gururuma hükmediyor. Ama susarsam ben, ben olamam ki. Senden intikam almazsam kalbime yenik düşerim. Kusura bakma Savaş.
Zarife Hanım, bir cevap bekliyoruz sizden. Savaş Göçer'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Baba, baba cimciklesene beni, doğru mu duydum ben?
Doğru lan, doğru. Gördün mü muhtar, iyi ki gitmemişiz. Yoksa eğlenceyi kaçıracaktık. Şimdi Salih'in suratını görmeli. Balık gibi olmuştur.
Karavancılığın da sonu geldi demektir. Bundan sonra bağlasan duramazlar artık. Vallahi sevinçten göbek atacağım ben, göbek atacağım, atacağım. Ben şimdi...
Ne diyorsun sen Zarife?
Nasıl oluyormuş Savaş? Güzel mi? Nasıl hissediyorsun şimdi? Ha? Birinin duygularıyla oynamak nasıl oluyormuş? Sana gösterdim işte.
Nasıl ya? Her şey bir oyun muydu? Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Eski Zarife olsa kalkıp giderdim ben, geriye hiç bakmazdım ya. Aman kalbimi susturamıyorum işte ben. Ne yapayım lan? Aşık oldum işte.
İyi tamam tamam tamam. Tamam gitme gitme gitme. Gitme tamam. Kalbimi dinleyeceğim. Aklımı dinlemeyeceğim. Kalbimi dinleyeceğim. Sen bir daha sorsana bana. Sor sor.
Zarife Toprak, Savaş Göçer'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tabii ki de evet.
İşte bunu yapan ne öfke, ne kin, ne nefret. Bunu yaptıran benim, aşkın ta kendisi.
Sen ne yapıyorsun sen? Az kalsın yüreğime iniyordu ya.
E bilmiyor musun sen? Öyle ben insanın yüreğine indiririm işte.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hayat sevince güzel, sevmek ömre bedel. Aşk kapıyı çalın.